Evet, yeni bir Don't Starve Together videosundan herkese merhabalar. Bugünkü videomda oyuna yeni başlayan kişilerin korkulu rüyası olan Deerclops'u öldürmenin kolay yollarından bahsedeceğim. Bugün sizlere iki tane kolay yol göstereceğim ve en sonda da dövüşerek öldürmeyi de göstereceğim ama e, biliyorsunuz bu Deerclops kış boss'u. Yani otuzuncu günde geliyor ve çoğu kişi bu boss'tan çok çekiniyor. Özellikle yeni başlayan kişiler boss Boss'la alakalı oldukça sıkıntıları var ve dövüşerek öldürmekten de çekiniyorlar veya işte yapamıyorlar, öyle söyleyeyim. Ben de bu videoda dövüşmenin dışında bu boss'u öldürmenin yollarından bahsedeceğim. İki tane yolum var. İlk yolumuz arkadaşlar, barutla öldüreceğiz tabii ki de. Bilim sekmesine geldiğimiz zaman burada gunpowder'ı, yani barutu görebiliyoruz. Bir tane çürümüş yumurta, bir tane kömür ve bir tane nitre ile yapılıyor. Şimdi kömür nit ve nitre kolay. Zaten bunları elde etmesini biliyorsunuzdur. Kömürü zaten ağaçları yakıyorsunuz. Baltayla kırdığınız zaman geliyor. Nitreyi de normal taşları kırdığınız zaman içinden düşüyor. Peki yumurtayı nasıl elde ediyoruz? Yumurtayı elde etmek için öncelikle bir tane kuş kafesine ihtiyacımız var ve içine de bir tane kuş koyacaksınız. Ve kuşumuz arkadaşlar pişmiş canavar et vereceksiniz. Ve size her verdiğiniz et karşılığında yumurta verecek. Peki şu anda bunun çürümesini göremiyorum maalesef modumu kapattığım için. Peki bu yumurta oluyor mu? Bu yumurta olmuyor arkadaşlar. Bize bayatlamış olanı lazım. Bunun bayatlaması için bir süre beklemesi gerekiyor. Yani bunu koyacaksınız. Buzdolabına koymayın. Ne bileyim chest'e koyun. Hani bunun bayatlamasını bekleyin. Yalnız bunun bayatlaması biraz uzun sürebiliyor. Ee, hani şu rotten egg formuna geçmesi uzun sürebiliyor. O yüzden bu işi erkenden yapın. Şimdi mesela boss otuzuncu günde gelecekse mesela on beşinci günden itibaren yapın. İşinizi garantiye alın. Şu anda modu kapattığım için tam olarak ne zaman bayatlıyor size gösteremeyeceğim ama hani bayatlaması biraz uzun sürdüğü için hani on gün öncesinden on beş gün öncesinden falan bunu yapın boss gelmeden. Bu bir süre sonra bayatlayacak zaten on on beş gün sonra ve bu formdayken gunpowder'ları yapabileceksiniz. Peki bir diğer ihtiyacımız nedir? O da panflüttür. Panflütü Glomur'un yanında hemen burada bulabilirsiniz. Glomur'u da arkadaşlar e, bu domuz kralının olduğu çöl biyomunda rahatlıkla bulabilirsiniz. Bakın domuz kralı burada. Bakın domuz kralı hemen burada. Glomur da burada. Hani çok yakınlar birbirlerine. Panflütün olayı çaldığınız zaman etrafınızdaki yaratıkları uyutması. Yani uyutması. E, biz de o sayede barutumuzu patlatacağız. Şimdi evet beyler. Şimdi malzemelerimizi tekrardan sizlerle birlikte bir toparlayalım. Az önce dokuz tane barut dediysem yanlış olmuş arkadaşlar. Evet, şu anda bize on sekiz tane barut lazım. Az önce dokuz tane falan dedim herhalde, yanlış dedim onu.
on sekiz tane barut yeterli olacaktır. Hemen panflütü de göstermiştim size. Panflütü de aldım. Hembetim var. Neyim eksik? Deerclops'um eksik. Deerclops canlandı. Panflütü çalarak öncelikle Deerclops'u uyutuyorum. Sonra on sekiz tane barutumu koyup, tabi biz bir şeyi unuttuk. Meşaleyi de unuttuk. Barutu nasıl patlatacağız? Barut, hemen meşaleyle barutları patlatıyoruz. Tabi uyandı. Hemen bekleyelim burada. Ve görmüş olduğunuz gibi canı bir anda üç yüz küsürlere düştü. Yani üç bin altı yüz hasar yedi. Ve yanmasının da geçmesini bekliyorum. Evet, yanması da geçtikten sonra artık dövüşerek de öldürebilirsiniz boss'u. Yani üç yüz canı kaldıktan sonrası da size kalmış artık. Ha, diyebilirsin mesela niye yirmi tane barut yapmıyoruz veya ne bileyim bir sürü barut yapmıyoruz da direkt öldürmüyoruz diyorsan, içindeki itemların yok olmasını veya yanıp gitmesini istemiyorum. Mesela isterseniz deneyelim. yirmi iki tane barut alayım. Mesela şu anda Deerclops'un içinden düşen değerli item nedir? Aha da şu Deerclops Eyeball'dur. Bununla gideriz. Şu şemsiyeyi yaparız. Bu şemsiye çok işlevlidir. Neyse, konu konuyu açıyor. Şimdi buraya girmiyorum. Ben mesela on sekiz tane barut değil de yirmi iki tane barut alsam mesela. Hani direkt ölsün istiyorum. Hiç canı kalmasın istiyorum. O zaman ne olacağını göstereceğim size. Şimdi Deerclops canlandı. Panflütü üfledim. yirmi iki tane barutu yerleştiremiyorum. Yerleştirdim. Ve yaktım. Bekliyorum, bekliyorum. Ve güm. Gördünüz mü ne olduğunu? Hani bu Deerclops Eyeball nerede? Hepsi yandı gitti, kül oldu, gördün mü? Eğer hani çok barut yaparsam direkt öleceği için içinden düşen itemlar da yan-, yanacaktır. Etler hariç. O yüzden hani eşyalara bir zarar gelmesin diye on sekiz tane yapıyoruz. Koyuyoruz, patlatıyoruz ve geri kalan canı da kendimiz halledip Deerclops'u çok güzel bir şekilde öldürüyoruz. Dediğim gibi hani bu on beş hani yumurta işlemini arkadaşlar on beşinci günden itibaren bence tamamlayın. Hani çünkü bayatlaması uzun sürüyor. Geciktirmeyin. Hani tavsiyem bu yönde. Mesela on beşinci gün olduğu zaman elinizde işte on sekiz tane yumurta olsun. Onlar bir köşede dursun, bayatlasın. İşi sona bırakırsanız bayatlaması uzun sürdüğü için yetişmeyebilir. Hani benden size tavsiye. Şimdi bir diğer yöntem arkadaşlar, Deerclops'u diğer yaratıklarla savaştırmaktır. Ve diğer yaratıklardan da en işlevlisi, en iyisi bence Dragonfly'dır. Dragonfly'ı bu lavların bulunduğu çöl biyomunda rahatlıkla bulabilirsiniz her zaman. Peki nasıl savaştıracağız birbirlerine? otuzuncu günün gecesi, e, geldiği zaman bu alana geliyorsunuz. Burada bekliyorsunuz. Deerclops ilk sizin bulunduğunuz kısma geleceği için direkt buraya gelecektir.
Ve Deerclops geldikten sonra onu böyle çekiyorum arkadaşlar. Böyle peşimden takip ettiriyorum. Getiriyorum. Dragonfly'ın yanına getiriyorum. Ve birbirlerine vurmalarını sağlıyorum. Hani biraz böyle uğraşacaksınız. Aha bak Deerclops vurdu mesela. Bak o Dragonfly ona vurdu. Şu anda evet savaşı başlaş, başlaştık neden? Savaşı başlattık işte. Dostum bizi rahatsız etme, ben şu savaşı izleyeceğim. Bakın şimdi bu ikisi şöyle göstereyim. Birbiriyle savaşıyorlar. Şöyle güzel bir açı yakalamaya çalışıyorum. Dibine girsem bir şey yaparlar mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dragonfly tabii ki de tokatlayacak Deerclops'u. Lan buradaki kurtlar da var ya. Hani kolay bir şeysi yok. Bu şekilde. Yalnız bu işlemi yaparken dikkat edin, hani size de vurabilirler. O yüzden kaskınız falan olsun. Kurtlar işi bozuyor veya ben çok yakında durduğum için hani size göstermek için sanırsam. Ha bunları birbirlerine vurmalarını sağladıktan sonra çekilebilirsiniz. Hani burada beklemenize gerek yok. Mesela ben burada bekleyeyim. Hani işi bozmamak adına ki öyle yapın bence. Çok dibine girerseniz size fokuslanabiliyorlar. Ben şöyle uzaktan göstereceğim artık. Yani bu böyle birbirlerini öldürmelerini bekleyeceksiniz. Bu Dragonfly dediğim gibi bu lavların olduğu çöl biyomunda bu lavların olduğu kısımda olur arkadaşlar. Hani bu ortadaki bir tane lavın üstüne böyle bekler. Hani bilginiz olsun. Anlattığım gibi Deerclops'u buraya çekeceksiniz. Zaten Deerclops otuz, otuzuncu günün gecesinde spawn oluyor ve ilk sizin bulunduğunuz kısma gel ilk sizin bulunduğunuz kısma geliyor. Siz de bunu kullanarak otuzuncu günün gecesinde bu alanda bekleyeceksiniz. Deerclops geldiği zaman onu Dragonfly'ın yanına çekeceksiniz ve o onu haşlayacak arkadaşlar. Yalnız dediğim gibi bakın Dragonfly falan size vurabilir ilk başta. Onun için kaskınız falan olsun. Tamam. Ve şu Walking Cane de önemli arkadaşlar. Hız için hani kaçarken falan çok işinize yarar. Bunu da nasıl elde edeceğinizi bilmiyorsanız sağ üstte bir videom çıktı. MacTask Rehber adında. Onu izleyebilirsiniz. Evet, şimdi Dragonfly öldürdükten sonra eşyalara bir şey yapmıyor. Gelip buradan toparlayabilirsiniz eşyalarınızı. Ve kolaylıkla arkadaşlar gördüğünüz gibi keyfime bakarak Deerclops'u öldürmüş oldum. Hani ben bu yöntemi kullanıyordum eskiden. Mesela ne zaman kullanıyordum? İşte Deerclops'u dövüşerek öldüremediğim zamanlarda oldukça sık kullanıyordum arkadaşlar. Hani çok kral yöntem ya. Hani dövüşerek öldürmesi de çok basit aslında. Hani belirli bir süreden sonra böyle işlerle uğraşmazsınız. Direkt dövüşerek halledersiniz diye düşünüyorum.
E, bir tane kask yaptım. E, Helmet'im var bir tane. Bir de Walking Cane'im var, tamam mı? Eğer Deerclops'a dövüşmek istiyorsanız bir de size e, şey lazım, böyle akıl sağlığı kazandıracak yiyecekler. Mesela pişmiş işte yeşil mantar güzel yiyecektir. Çünkü Deerclops aşırı akıl sağlığınızı düşürüyor. Hani dövüşürken gölgeler falan geliyor, sıkıntı oluyor. Şimdi mesela Deerclops'u canlandırdım. Hemen silahım Helmet mesela, örnek veriyorum. Vuruyor, geldim. Allahu Ekber, böyle değil tabidir. Bak geldim, bir, iki. Bak mesela bir, iki vurdum, kaçtım. Gördün mü? bir, iki vurdum, kaçtım. Bana vuramıyor bile bak. bir, iki. Bakın şöyle durursam bana vurur. Gördüğünüz gibi. bir, iki mesela kaçtım. Ha üç kere vurabilirsin. Bak üç, üç, üç çıkar rahatlıkla. dört bile çıkar bak. Allah. Bak ben Walking Cane'le böyle değiş tokuş yaparak dördü bile çıkartabilirim. Ama sen rahat olması açısından sana iki kere vur kaç diyorum bak. Böyle Walking Cane'le falan uğraşmak istemiyorsan, böyle hız veya eşyan yoksa böyle iki kere vurup kaçabilirsin. Böyle de işte Deerclops'u rahatlıkla öldürüyorsun işte. Hemen fırsattan istifade mesela yeşil mantar ye. Hemen ben seri seri öldür mesela. bir, iki, üç, dört vurdum, tak kaçtım. Yani bundan sonrası böyle arkadaşlar. Şimdi yeter gari, üşendim bunu öldürmeye. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar için bence efsane bomba bir video oldu. Hani bu videodan sonra bence Deerclops'la alakalı bir sorununuz kalmayacaktır. Barut yöntemini kullanabilirsiniz ama barutlarla falan, hani yumurtayla falan uğraşmak istemiyorsan bence Dragonfly yöntemi oldukça iyi bir yöntem. Kolay da yani, sıkıntısı yok, rahatlıkla yaparsınız, çekinmeyin. Tabii ki bu yöntemler çoğaltılabilir. Yani birçok yöntem var. Herkesin farklı tarzı var. Ama ben size hani oyuna yeni başlayan birisinin gözünden e, bu boss'u nasıl kolayca öldürebilirsiniz onu anlatmaya çalıştım. Ve benim de hani oyuna yeni başladığım zamanlarda kullandığım yöntemlere değindim. Ki o, o dönem rahatlıkla yapabildiğim yöntemlerdi. Umarım faydalı olmuştur. Eğer video hoşuna gittiyse aşağıdan bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.